Tüm İslam alemi için Kurban Bayramı heyecanı başladı. Şimdi İstanbul'dan görüntüleri ekranlara getireceğiz. Her bayram öncesinde de geleneksel hale geldiği üzere Fatih Belediyesi'nde de hummalı bir çalışma var. Efendim böyle cami temizlikleri malum e başlıyor. Fatih Camii gül sularıyla bir güzel temizlendi, yıkandı ve bayram sabahındaki o namaz için de hazır hale getirildi. yirmi dört muhabiri Neslişah Yumak bizi o noktada bekliyor. Bakalım izlenimleri neler oldu.
Evet, bayrama sayılı günler kaldı. Evlerimizdeki temizlikleri bitirdik. Peki ya ibadethanelerimiz? İşte bizler de bundan dolayı bugün Fatih Belediyesi'ndeyiz. Fatih Belediyesi e, Sağlık İşleri Müdürlüğü tarafından bugün burada e, temizlik işlemleri gerçekleştiriyor. İbadethanelerimizi bayrama hazırlıyorlar. Kendileri e, her yıl olduğu gibi gelenekselleşmiş bir şekilde bayram temizliklerini yapıyorlar. Malum bayram namazları kılınıyor. Sabah saatlerinde kılınan namaz e, hem vatandaşlarımızın kıldığı hem de çocuklarıyla beraber gelmiş oldukları bir ibadet ve bu noktada da e, camilere çocuklarımız da geldiği için, keza vatandaşlarımız da kafalarını e, yere koydukları için, namaz kılma esnasında secde yaptıkları için yerle birebir temas halinde oluyorlar. Bundan dolayı da herhangi bir oluşturabilecek bir rahatsızlık ve hastalık durumunu engelleyebilmek için de Fatih Belediyesi e, tarafından her yıl düzenli olarak bu temizlik işlemi gerçekleşiyor. Evlerimizdeki bu temizliği yapıyoruz. Peki ibadethanelerimiz dediğimiz noktada da işte devreye Fatih Belediyesi giriyor. Yıllardır düzenli olarak e, temizliği gerçekleştiriyorlar. Bu şu anda karşımızda görmüş olduğunuz beyefendilerin elindeki cihazların içerisinde hem bir dezenfektan var hem de bir gül suyu var. E, gül suyunu katma nedenleri de aslında bu dezenfektanın kimyasal kokusunun çok fazla e, rahatsız etmemesi ve e, o gül kokusunu e, vatandaşlarımızla bir araya getirebilmeleri. E, bildiğiniz üzere zaten temizlik Türk kültüründe de çok önemli bir yerde. Hem evlerimizi hem kapılarımızın önlerini temizliyoruz. E işte bu noktada e, ibadethaneler de çok büyük bir e, önem taşıyor. Bu noktada da bayram hazırlıkları aslında Fatih Belediyesi'nde hız kesmeden devam ediyor diyebiliriz. E, şu anda da biz İstanbul'daki Fatih Camii'ndeyiz. Temizlikler şu anda gerçekleşiyor. Her yıl gelenekselleşmiş bir şekilde her bayram öncesinde bu temizlik çalışmaları yapılıyor diyelim. Bayrama da sayılı günler kaldı. Ee, bizler kameraman arkadaşım Fatih Coşkun ile beraber İstanbul Fatih'ten aktardık diyelim. Sözü tekrardan size merkeze bırakalım.
İstanbul.